İspanya'nın gözde turizm merkezi Malaga, aşırı turist baskısı nedeniyle yeni kurallar getirdi. Turistlerin uygunsuz davranışları yerel halkı rahatsız edince şehir yönetimi turizm kurallarını güncelledi. Üstsüz dolaşmaktan yüksek sesle müzik dinlemeye kadar pek çok kural ihlalinde ağır para cezaları uygulanacak. Malaga'da turistlerin halka açık alanlarda üstsüz ya da iç çamaşırlarıyla dolaşması artık yasak. Yeni kurallara uymayanlara yedi yüz elli euroya kadar ceza kesilecek. Yerel halkın sokaklarda yüzme kıyafetleriyle dolaşan turistlerden şikayet etmesi üzerine bu düzenleme getirildi. Yeni kurallara göre yerleşim alanlarında yüksek sesle şarkı söylemek, bağırmak ya da müzik dinlemek yasak. Bu tür davranışlar yerel halkın huzurunu bozduğu gerekçesiyle cezai yaptırıma tabi tutulacak. Pandemi sonrası turist akını yerel halkın hayatını zorlaştırdı. Turist akını kira fiyatlarını arttırarak şehir merkezinin burjuvalaşmasına neden oldu. Yerel halk memleketlerinin bir tema parkına dönüştüğünü belirterek protestolar düzenledi.